Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüsün ilk yaptığı şey boğaz bölgesinde ciddi manada 4 gün civarında benim bildiğim duruyor. Bu zaman zarfında maalesef birçoğumuzun eksik olan şeyi şu: sirke ve tuz kullanımını az kullanıyoruz ama muhteşem bir temizleme özelliği var. Gargara yapabilirsiniz. Sirke ve tuzla gargara yapıp günlük sabah, akşam, öğlen gargara yapıp boğaz bölgenizi ciddi manada temizlemesini sağlayabilirsiniz. Ve çünkü o ilk geldiğinde boğaz bölgesinde kuruluğa sebep oluyor. Bunu yaptığınızda ciddi manada korunmuş olacaksınız. El yıkama. Zaten şu an televizyon her yerde anlatılıyor. Ben olayı böyle devşirmeyeceğim çünkü işim o değil. Ama çok da basiti de almayacağım. Tabii ki ortada ciddi bir mesele var. O da şu: temizlik yapmamız lazım. Tuvaletten çıkarken, tuvalete girerken ellerini temizle. Yemek yerken, yemekten önce yemekte ellerini temizle. Yani bugün zaten bildiğimiz kurallardı bu. Bunlara tekrar geri döndük ve bunları ailemize, çevremize öğretmemiz gerekiyor. Ben bu manada ciddi bir temizlik anlayışı. Temizlik imanın yarısıdır. Hadis-i şerif bildiğim. O yüzden biz temizlik anlayışımıza tekrar geri dönersek zannedersem bu virüse karşı ciddi manada korunmuş olacağız. Diğer bir konu, aksırırken, ıksırırken şu şekilde, bu artık öğretiliyor ama ya bu basit bir şeyi bile uygulasak, insanlarla konuşurken çok yakına gitmesek, ağız temizliğimize dikkat etsek ve düşüncelerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın, zihni siz durmadan olumsuz şeyleri şartlandırırsanız o olumsuz şeyi çağırırsınız ve olumsuz şey sizinle birlikte olmaya başlar. Çünkü bilinç altında şöyle bir şey var. Olmayan bir şeyi bile oluyor gibi kabul ettiğinizde onun olduğunu maalesef şahit oluyoruz. Örnek veriyorum, hipnoz yaptım, ben size çok anlattığım bir şeydir. Kalem sürtüyorum, o anda diyorum ki şimdi burada sigara söndürüyorum. Birazdan uyandığınızda o bölgenin bildiğin su topladığını göreceksiniz. Çünkü metabolizma o anda oraya gerekli olan işlemi yapacak. İhtiyacı olan sıvıyı gönderecek. Çünkü ne emir aldı? Şu an burada sigara söndürülüyor emri aldı. Siz eğer vücudunuz böyle bir taarruza maruz kaldı, ben acizim, ben çok zayıfım, ben çok güvende değilim, ben yalnızım mesajını veriyorsanız siz otomatikmen metabolizmada defansa geçer. Yani siz kendi kendinizi bloke etmiş olursunuz. Ama güvende olduğunuzu bilin. Bakın, insanlık alemi var olduğu günden beri biz hiçbir şekilde midemizi kontrol etmiyoruz doğru beslenmenin dışında. Hiçbir şey hücrelerimizi kontrol etmiyoruz. Doğru şeyler vücuda almanın, zihnimize doğru şeyler almanın dışında. Biz hiçbir organımızı, dalağımızı, böbreğimizi hiçbir şey düşünmüyoruz. Normal kendi seyrinde devam ediyor doğru beslenmenin, doğru uygulamaların dışında. Bize düşen basit işlemler yeme, içme, düşünme, bu kadar.
Bunları bile doğru yapmadığımızdan sorunlar yaşıyoruz. Yoksa her şey tıkır tıkır işiyor. Bozan kim? Benim. O zaman ben aslında dengede olan bir şeyi bozdum. Şimdi onu dengeye getirmem gerekiyor. Biz bugün nefeste yaptığımız şey de bu. Bir tarafa kaçan dengeyi öbür tarafa topluyoruz. Dengeyi normal olması gereken yere getiriyoruz. Aşırı duygusalsınız, aldığınız kararlar duygusal olacaktır. Tabii ki sonuçta doğru olmayacaktır. Büyük bir ihtimal. Aşırı mantıksalsın, aldığın karar çok mantıklı olacak. Tabii ki tam dört dörtlük doğru olmayacak. Dengeye kavuşmanın adıdır aslında nefes. Çünkü iki lobuna doğru oksijen servisi yapmaya başardığında duygunu da mantığını da doğru yönetmeyi öğrenmektir. Bunu başardığımızda zaten birçok sorunu üstesinden gelebiliyoruz.